Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne yapsam ne yapsam diye düşünürken birden aklıma geldi. Dedim şu Buraka'ya bir Nusret ısmarlayayım ya, bir Nusret'e götüreyim şunu dedim. Çünkü bak gözlerinden belli bak. Bak gözlere bakar mısın nasıl belli aç oldu ama bak söylemiyor, anladın mı? Utanıyor. Şimdi misafirle geldi bu bana. Baktım acıktım yani ama etrafta yemek yok. Yani evde yemek yok. Yani soramıyorum da yani aç mısın falan diye ama belli yani, anladın mı? O da bana söyleyemiyor aç olduğunu. Hani <laughs> yemek var mı falan tarzından. Biraz çekingen bir insandır kendisi. Onu diyorum hani bir Nusret'e götürsem. Fakat Nusret de bayağı buraya uzak kaldığı için şey düşündüm arkadaşlar. Şimdi bizim bir portal bölgemiz var ya, bakın tam şurada. Şu bölgede. Bakayım yeni bir portal. Hayır yok, evet. Olmaması daha iyi zaten. Çünkü ben oraya bir portal yapacağım bu sefer. Burak'a geliyor musun? Heh, gel bakayım, sana bir sürprizim var, gel. O henüz bilmiyor şu an nereye gideceğimizi. Şimdi arkadaşlar düşünüyorum ki şuraya bir Nusret portalı inşa edebilir miyiz? Çünkü gitmeme ihtimali de var. Yani portalın rengi öyle bir seçilmesi gerekiyor ki ilgili olduğu bölgeye gitsin. Mesela Nusret'in rengi ne? İşte et hani falan, tamam. Logosunda işte kırmızı var. Hani bu da etin andırıyor böyle, anladınız mı? Kırmızı. Yapmaya çalışacağız. İnşallah Nusret'e gider çünkü arkadaşlar dediğim gibi mesela Clash Royale neydi? Sarı lacivert. Daha doğrusu işte sarı mavi idi. O da neyi andırıyor? Clash Royale'i andırıyor. Bariz bir şekilde yani Clash Royale'in logosundaki renklerde. O yüzden mesela Clash Royale dünyasına gidiyordu. Bunu da arkadaşlar Nusret dünyasına götürmesi için renklerini güzel seçmemiz gerekiyordu ve bu şekilde seçtik. Nereden? Şu an şuradan yapıyorduk değil mi? Aynen. Buradan kırmızıyı koyalım şöyle. Şunu da şuraya koyalım. Tamam. Şunları şöyle koyalım. Evet. Dikkatli bir şekilde, aman hata yapmadan. Evet. Bir tane daha çıkıyoruz böyle. Tamam mıdır? Aynen tamamdır. Şimdi kırmızıyı buraya, bir kırmızı da buraya. Aynen öyle. Kalan iki tane de şu araya birleştiriyoruz. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar evet, hazır mısınız asıl yere? Şimdi ateşleyici burayı ateşleyecek mi? Ve ondan da önemlisi aslında bu bizi Nusret dünyasına götürecek mi? Bakalım başka bir dünyaya mı götürecek? Evet, şimdi arkadaşlar ateşleyiciyi 3, 1 dedim mi? Koyacağız, tamam mı? 3, 2, 1. Ah! Tamam tamam, sıkıntı yok. Bir portal oluştu ama Nusret dünyasına gider mi gitmez mi? Evet, şimdi bunu öğreneceğiz. Hazır mıyız? Hazırız. Yine 3'ten geriye sayıyoruz. 1 dediğimizde 3, 2 ve 1. Evet, böyle bir yere geldik ama inşallah doğrudur. Şu an bir sokak. Aynen bir sokaktayız. Buramızda bir ev var. Buramızda bir ev var. Bu taraf zaten geldiğimiz taraf. Bu taraf bomboş. Burak'a gel bakalım. Şöyle bir etrafa bakalım. Şimdi bir dakika. Evet, burası bir restorana benziyor ve Burak'a gel buraya, gel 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 gel. <laughs> Evet, Nusret Steakhouse. <laughs> Şuna baksana. Abi mükemmel olmuş bu, baksana lokum. <laughs> Ardından dönüyor. <laughs> Nusret'in resmi geliyor burada. Bir de bir tane daha var ya, logo zaten o değil mi? Aynen, bu tarafta galiba aynı şekilde. Bak lokum dönüyor burada. Ondan sonra Nusret'in resmi geliyor. Ondan sonra burada da logo geliyor bak. <laughs> Ne kadar güzel abi, çok güzel yapmışlar. Burada zaten bir logosu var. Başlı başına.
Hayır, olamaz. Abi gözlüklerden Nusret zannettim bunu. <laughs> Değilmiş, bu bildiğin bodyguardmış yani. Bak bu da bodyguard. Gözlüklerinden Nusret sandım bir an. Oha dedim, bizi burada mı bekliyor? Neyse gel bakayım Burak'a. Ha. O mekan güzel. Evet. Mekanı harbi şekil yapmış ha cidden. Aha kendisi de orada. Bak kendisi de burada. Çok güzel. Oo bayağı da dolu yalnız ha. Evet, müşteriler akın etmiş. Yalnız bu taraf dolu olmasına rağmen bu taraf tam aksi bir şekilde bomboş. Herhalde burayı tadilatı falan almıştır. Neyse. Orası bizi ilgilendirmez. Evet, Nusret burada. Bir dakika, gördünüz mü? Oo. Evet, buraya gelen ünlülerle herhalde fotoğraflarını burada sergiliyor. Bak görüyor musun Burak'a? Adama kimler görüyor? Bak Cem Yılmaz gelmiş. Aradan geçti. <laughs> Arda Turan'a bak. <laughs> Arda Turan da gelmiş. Evet, bu şekilde burada. Evet, güzel yapmış buraya. Buraya bir köşe yapmış yani. Buraya gelenler burada böyle aynen gösteriyor. Çok güzel ya. Ben beğendim baya. Yalnız Burak'cığım şimdi boş yer bulamayacağız gibi. Çünkü herkes oturmuş yemeklerini söylemiş, yiyor. Aha. Doktor Burak. Bak bak Burak'a görüyor musun? <laughs> Neyse tamam, şey yapmayalım. Rahatsız etmeyelim, yanında kız var. Ha burası boş, gel. Buraya oturacağız madem, ne yapacak bir şey yok yani. İki kişilik dolu, oralar dolu, buralar dolu. Gel, bir tek burası boş yani, otur buraya. Şimdi Nusret'im bize ne gönderiyorsun biliyor musun? İki tane salatayı gönder zaten. İki tulumu gönder bize. Ondan sonra ne alsak? Bir buçuk yani. Aynen birer buçuk da lokum yolla bize. Ne içer Burak'a? Burak'a zero içer, ben de zero içerim. Aynen. Şimdi ne oldu bakayım? İki tane salata, birer buçuk lokum, iki de zero. Aynen Nusret. Yollarsın buraya. Canımsın, ciğerimsin, seni seviyorum. Hadi bakayım. Burak'a. Şimdi bizim bu... Ay, bir dakika. <laughs> 22 Nisan buluşması vardı ya. Cumartesi güne denk geliyordu. Saat kaçtaydı? 3 ile 5 arasındaydı değil mi? Aynen. Saat 15.00 ile saat 17.00 arası Ankara Podium AVM'de 22 Nisan Cumartesi günüydü. Tamam, doğru. Aynen. Bilgiler bu şekilde. Okey. Çünkü duyuracağım için izleyicilere. Tamam, yanlış duyurmayalım, yanlış şey etmeyelim. Ben onu bir gün duyururum artık bir videoda. Bir şekilde araya sokuştururum yani. Şimdi Burak'a ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Oh vallahi yedik Burak'a ya. Baksana ben tabağı süpürmüşüm, sen de silip süpürmüşsün. <laughs> Bayağı yemişiz yani biz. Neyse yavrum, ben tuvalete gideyim. Çünkü gelmeden önce de yapamadım. Gelmeden önce de vardı. Bir de yedik içtik yani burada. Sen istiyorsan yavaş yavaş aynen çık kapıya, orada buluşuruz. Aa, burada da var o sistemden. Aynen oradaki sistemden burada da var. <laughs> Köksal Baba'ya bak. Köksal Baba'ya Nusret. Bir tane daha burada var herhalde. Bir tane daha geçmesi lazım. Bunlara ikişer tane koymuş. Aha bir tane daha geliyor bak. <laughs> Aha Şangök ben. <laughs> Abi çok iyi ya. Valla gelenlerle fotoğrafını buraya koymuş. Gelen ünlülerle fotoğraflarını böyle koymuş dükkana. Mükemmel ya. Sistemi çok beğendim. Böyle slide gibi gelip geçiyor. Cidden güzel olmuş. Tuvalet ne tarafta? Dur bakayım. Heh, tuvalet burası. Aynen burası çok güzel. Aa, tuvalet de güzel ha. Nusret'in tuvaleti de fena değil. Bak bak bak, aynalar aynalar. Oo, şekil bak bak şunlara bak. Oo. Bak burası damlatıyor. Evet burası akıtıyor. Bu olmaz Nusret bak. Zarara girersin vallahi. Bak damla damla. Anladın mı? Göl olur burada, anladın? Yani bak bunu hallet, bunu yap yani. Evet. Neyse şimdi tuvaletin içi nasıl acaba, güzel mi? Oo, burası da şekil ha. Bak burası da modern.
Güzel güzel güzel. Neyse biz tuvaletimizi yapalım o zaman. Şöyle.
2 hours later.
Evet, elleri de yıkayalım. Ondan sonra da Burak'ın yanına gidelim ve dünyamıza dönelim. Nusret güzel oldu ya. İyi oldu, bayağı iyi oldu cidden. Şurada elimizi de yıkayalım şöyle. Ha. Tamamdır, kurulayalım şöyle de. Oh mis gibi, tamamdır. Tuvaleti beğendim açıkçası, tuvaleti bile güzel yani. Nusret'in tuvaleti bile cidden modern, lüks, güzel. Ama şu olayı cidden çok sevdim bak. Bu slide olayını çok sevdim bak. Burada da var ya. Burada ne var da? Cem Yılmaz, Arda Turan var. Orada Şahan var. Köksal Baba var. Evet, hesabı kasada ödeyelim. Bak Burak sakın. Hani yok ben ödeyeyim. Yok işte herkes ödüyorsa yok. Bendensin koçum. Bugün bendensin, tamam mı? Hiç şey yapma. Hiç sakın elini cebine bak. O el cebe girmeyecek, tamam mı? Bugün bendensin, sıkıntı yok. Evet Nusret'im, nedir bizim borcumuz bakalım. Hemen bakıyorum. Birer buçuk lokum. Aynen doğrudur. 2 kola doğrudur. 2 de salata. 410 lira. Güzel, tamam. Evet, her şey çok güzeldi vallahi. Ellerinize sağlık Nusret. Sağ olun, yine bekleriz diyor bu arada. <laughs> Geleceğiz, mutlaka geleceğiz. Bir daha geleceğiz. Burak'a da beğenmiş gibi. Bak orada bak ne kadar mutlu duruyor. Bak ne kadar sevinçli. Daha demin açtı. Ben gözlerini anlıyorum. Bak ben bir insanın gözlerine bak. Görüyor musun? Şu an çok daha mutlu. Evet, daha demin açtı o. Buraya gelmeden önce biz öbür dünyada açtı o. Cidden söyleyemiyordu, utanıyordu. Neyse hadi görüşürüz bakalım. Şuna basmadan gidemeyeceğim. <laughs> Hadi gidelim Burak'a. Şimdi o bir de dünyaya gideceğiz ya portaldan. Portal yolculukları inanılmaz yorucu arkadaşlar ya. Bayağı yorucu. Bu arada kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Portal yolculukları öyle böyle değil yani, cidden insanı yoruyor. Hani çabuk olsa da çabukça geçip gitsek de cidden o yorucu oluyor. Siz onun içini bilmiyorsunuz. Bu olaya da bayıldım bu arada, evet. Buradaki bu dönen şeye bayıldım. Bunu taklit etmeye çalışacağım bizim dünyada nasıl yapılıyormuş, nasıl oluyormuş. Bak bayağı iyi bir şey bu ya. Evet Burak'a gel bakalım. Artık dönme zamanı geldi. Evet, dönüş vakti geldi çattı. Bak burada bir koyun var. Bizi uğurluyor. Dünyamıza doğru yol alıyoruz. Evet Burak'a, burada mısın? Buradasın, benimlesin. 3, 2, hazır mısın? 1, Bismillahirrahmanirrahim diyerek hop. Döndük yine dünyamıza. Oo, yağmur başlamış bizim burada. Burak'a çabuk çabuk eve, çabuk eve, çabuk eve. Bak zombi pigmen var. Çabuk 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 gel. Gel. Eve eve eve. Yağmurda çok tehlikeli oluyor. Bak zombi pigmen bile çıktı orada yani, gördün mü? Yağmurda çok tehlikeli oluyor bu taraflar. Gel, sen bilmezsin. Adamı da vallahi getirdik buraya ama yağmurun altına bıraktık ya, vallahi mahcup olduk ama neyse Nusret'e götürdük. Karnı doyurduk yani. Hani gel gel içeri gel, içeri gel. Evet arkadaşlar, bugün Burak bizi ziyaret etti. Biz de onun hani aç olduğunu anladık ve Nusret'e götürelim dedik. Nusret'in portalını yapmaya çalıştık. Yani Nusret'e gideceğini tahmin ettik, anladınız mı? Yani Nusret'in böyle renklerini oluşturarak, yani kahverengi ve kırmızı bence portal renklerini kahverengi ve kırmızı Nusret'i temsil eder. Nusret'e gider diye düşündüm ve cidden düşündüğümüz gibi oldu. Nusret'e doğru gittik arkadaşlar. Yemeğimizi yedik Burak ile, güzel bir şekilde döndük evimize. Ah misler gibi şimdi bak, yağmur sesleri arasında burada biz uyuyacağız. Arkada bir tane yatağımız var. Artık ikimiz de yatacağız veya ben yerde yatarım. <laughs> Öyle de olabilir çünkü Burak misafir olduğu için. Misafir başımızın tacıdır biliyorsunuz. Biz Türklerin kültüründe böyle bir şey vardır. Misafire çok değer verilir. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bu arada arkadaşlar geçen gün oynadığım bir oyun vardı ya, King of Evil'ın adında. Çok güzel bir oyundu gerçekten. Onun hakkında televizyona çıktık Burak ile beraber. Cidden güzel bir yayın oldu. Ona da şu an sağ üstte çıkan i butonundan ulaşabilirsiniz.
Ile buluşuyorlar. Tabii Orta Çağ, ejderha, savaş, guild savaşları, Excalibur, bunları üst üste koyarsan herhalde King of Avalon'dan uzak durmak zor olacak. Nasıl tanıştınız bu oyunla? Senle başlayalım Batu.
Oyun bir kere zaten